Oh, hele şükür döndün nihayet. Festivali kaçırdın. Dün gece geleceydin de göreceydin şenliği.
Buradaydım, merak etme. Bak o kadar da aklımdaydı. Tamir edecektim ağrındamını ama elim değmedi.
Aman zarar yok, ne olacakmış. Henüz vakit geç sayılmaz. Sen ediver gene.
Ezo abla. Ezo abla ne yaptın sen? Beni bu dünyada arkadaşsız bacısız koyup nereye niyetlendin?
O ayıya verdiler beni Arif. Senin yokluğunu fırsat bildiler. Ya onu gebertecektim ya kendimi. Ya ne bileyim işte, kendimi asmak kolayıma geldi.
Bitti. Geldim artık, üzülme. Bir kilometre bir yaklaşan olsun bundan sonra hele bir yanına. Kim göz koyabilirmiş ki Cin Ali'nin nikahlısına, bir görelim bakalım.
Ya nereden sevdim ben bu hayırsızı? Bir gülmedi yüzü. Tam her şey tamam diye başka bir şey daha çıkarıyor.
Yanlış duymadınız Ezo Hanım. Nikah kıyacağım sana.
<laughs> Hadi oradan. Vallahi senin hiç komikliklerini falan çekemem. Şakası bile olmaz.
Benim kararım kesin. Kurşun geçirmez bir yelek giymiş sayacaksın kendini. Ama gene sen Ezo'sun, ben Cin Ali'yim. Dünya ahiret bacı kardeşiz. Ama sen bu yeleği giyeceksin Ezo. Seni koruyup bu köylünün ağzını kapatmanın başka yolu yoktur. Şimdilik.
Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu? Bu olacak iş mi? Hadi biz neyse de Meryem ne olacak?
Beni seviyse durumu anlayacak. Bekler, sonra da çaresine bakarız artık.
Ha bekle anlayacak. Cinnet geçirecek kız, cinnet. Aman hadi git işine ya. Bir dakika, bir dakika. Hangi cehennemdeydin sen? İşe girdin değil mi o deyusun yanında?
<laughs> Yok abla. Ben gideyim. İşinizi meşinizi de istemem dedim. Dememle beni derdest etti. Neyse o konuyu sonra konuşacağız.
Anladım.
Abuk sabuk konuşmandan belli işte. Darbe gelmiş senin kafana, darbe.
Sana o yeleği giyeceksin dedim. Bak Ezo. Ya beni Bilal katil edeceksin ya dediğimi yapacaksın. Hadi tamam, takatim kalmadı, ben yatayım acık. Konuyu da kapattık zaten.
Ne bu halin kız? Biraz toparlansana. Adam da onu istemeyeyim sanacak.
Bileyim, anana üzülüyün. Ama ölenle ölünmez. Haydi gel bir iki lokma bir şeyler ye. Neredeyse gelir düğüncüler. Beğenmeyeyim mi yoksa olanı? Yoksa bayıldı etti de yüz çevireyim. O heyecandan eyle oldu. Bak ne kadar üzgün. Ağzını bıçak açmaya. Acık yüz göster de üzülmesin o da.
Onun gibi bir yiğidi kim kaybetmiş de ben bulacağım? Siz benim ne kadersiz olduğumu unuttunuz mu? Hep anamın kabahati. Bu böyle gökten zembille indiğimde rahmetli anam dediydi. Bak bu hoca kadının gelecek dediği adam dediydi. Aklıma soktu durduk yerde. Görsün şimdi. Görsün de kıvansın.
İş biraz sarpa sarıyor. Recep Bey'in tutuklanma ihtimali var.
Böyle olacağı belliydi. Kamyon yolda yakalansaydı kurtarırdık. Ama depoda yakalandı. Vallahi aramak icap edecek.
Sakın ha, Recep Bey babasının olanları duymasını istemez. Çok sinirlenir ararsanız.
Aramazsak satılmışın adamları mapusta Recep Bey'i şişletecek avukat. Sen ne diyorsun?
Neden, ne oldu ki?
Satılmışın kaçak malları polisin eline geçti. Adam parasını geri istiyor. Verdiniz verdiniz. Yoksa Recep'i mapusa girdiği an şişletirim dedi. Para çok büyük. Şirketin kasası da bomboş. Oturalım anlaşalım dedik, yanına bile yaklaşılmıyor. Onlarla ancak ballığa baş eder.
General vakasından beri Recep Bey babasının telefonlarından bucak bucak kaçıyor. Aa bana bile demediğini bırakmadı. Vurulduğunu duymuş. Ne ettiniz generale diye günde on kere arıyor.
Oğludur. Ne kadar büyük kusur işlemiş olsa bile mapusta öldürülmesini istemez. Bence çağırmak lazım.
Kurtuluşumuz yoktur desene.
Yoktur avukat. Yoktur ki hem de ne yoktur.
Sesleri kesildi. Ezo'yu razı etti mi oğlan acaba?
Ezo ses etmese bari. Yoksa işimiz var.
Bu sefer karşı çıkarsa atarım sokağa. Köylü möylü dinlemem ha.
Hacer.
Vallahi atarım. Hiçbiriniz mani olamazsınız. Yetti be.
Ee damat. Kalk bakalım. İmam da geldi. Kıyalım şu nikahı. Sonra da ananızın kırkı çıksın. Köyde şöyle güzel bir düğün yaparız hayırlısıyla.
Bu evlilik olmayacak muhtar emmi. Benim onda gönlüm yok. Onun da bende yok. Boşuna yorulmasın kimse. Gidecek o zaten.
Kızım ne diyorsun? Ne oldu birden? Kızdın mı sen dün küpü vuracakken hani?
Uzun etmeyin küpünü müpünü. Diyeceğimi dedim ben.
Ne diyor bu genç? Sen anladın mı bir şey?
Üzerine varmayın. Zorla güzellik olmaz.
Ne o kız? Bitkin düşmüşsün. Ne yaptın sabah sabah?
Koşmuştur kız. Hani Jopkin Mopkin değiller ya. Televizyonda gördüydüm. Sabahları çıkıyorlar. Koş babam koş.
<laughs> Ana de de. Sağ bir koşu takımı alsın. Yakışır. Köyde bir aşağı bir yukarı deli danalar gibi koşar artık.
<laughs> He, itler de peşinden. <laughs>
Ağam kalkmadım daha.
Yatıyor da.
Belli, deli ondan böyle uzamış. Hele bir kalksın, sokarsınız yine içeri.
Hı. Bu da burnundan soluyor.
Ee, Ezo'yu Bilal'le sokamadılar çuvala. Ucu buna da dokunuyor o zaman. Ali'yi koklatmaz Bilal sinirinden vallahi.